İçim içten düşmüş gör vay vay, kanar durur nidem.
Fenerbahçe çoktan bir üst lige çıkmayı garantiledi.
Bir deli sevda bir hırçın benlik, yanar durur nidem.
Bitmek bilmez gerginlikten ve ağır baskılardan sonunda kurtulan takım artık daha güzel günlere açılan kapıyı bir sonraki sezonu bekliyor.
İçim içten düşmüş gör vay vay, kanar durur nidem.
Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisinde.
Bir deli sevda bir hırçın benlik, kanar durur nidem.
Maç başladı.
Yanar durur nidem.
Mbappe,
Acın da benim vay,
Mikel Oyarzabal.
balım da benim vay. Ölüm de versen, zulüm de versen, bu can senin hay hay.
Hücum ekibi baskıya doğru geliyor. Caicedo.
Ölüm de versen, zulüm de versen, bu can senin hay hay.
Sağa doğru. İşte karşı hücum için fırsat. Geniş oynuyor.
Acın da benim vay,
Messi. Messi offside pozisyonunda.
balın da benim vay. Ölüm de versen, zulüm de versen, bu can senin hay hay. Ölüm de versen, zulüm de versen, bu can senin hay hay.
Caicedo. Valverde. Mikel Oyarzabal. Olmadı. Topu kaptırıyor. Mbappe. Kafayı vurdu. Offside'e yakalandı. Mikel Oyarzabal müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Daha ileriye gönderdi. Mbappe! İyi denedi. Güzel hamle yaptı ama ne yazık ki kaleyi bulamadı.
Gözlerin zehri şarap eder mi?
Henüz bir gol sesi çıkmadı.
Alıp içsem beni sarhoş eder mi?
Mbappe! Büyük farklı dışarıda.
Daha iyi bir performans beklediğimizi söylemeye gerek bile olmaması lazım.
Bir hayale daldım uyan derler mi?
Hem de böyle bir pozisyonda.
Beni böyle koyup gitme olur mu?
Robertson.
Sert bir hamle geldi, çok sert.
Yine gel akşamüstü, gece sabaha varmadan, izin olsun üzerimde olur mu?
Mbappe. Messi. Sert bir müdahale oldu.
Yine gel akşamüstü, gece sabaha varmadan, izin olsun üzerimde olur mu?
Valverde baskı hiç gecikmedi. Yerinde bir çaba. Mbappe topu kazanmak için iyi mücadele etti. Neymar! Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Denemeye kesinlikle değerdi. Daha kötülerini de gördük. En azından sonraki denemelerinin temelini atmış oldu.
Neymar müdahalesi sonucunda rakibe serbest vuruş hediye ediyor. Evet, sarı kart geldi.
Ellerin kışı bahar eder mi? Tutuşunca yüreğimi örter mi? Ey ruhuma kır alemi papatya,
Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Müdahale hiç gecikmedi.
beni böyle koyup gitme olur mu?
Gol atmanın kötü bir zamanı yok ama bu dakikalarda atılan bir golün psikolojik avantaj sağlayacağı kesin.
Yine gel akşamüstü, gece sabaha varmadan, izin olsun üzerimde olur mu?
Fagioli rakibini hızlıca geçti. Mbappe
Yine gel akşamüstü, gece sabaha varmadan, izin olsun üzerimde olur mu?
araya girdi. Güzel hamle. Karşı atak başladı. Geri gönderdi.
There will be one minute added time.
Ve ileri oynadı. Messi! Gol!
Gol için müthiş bir zamanlama. Devre arasına girmeden önce keyifleri yerine getiren golle soyunma odasına coşkunun hakim olacağı kesin. Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
The goal scorer for Fenerbahce, number twenty-one, Lionel Messi.
Kar yağar da üstüne, kar yağar da üstüne, dert düşer dert üstüne. Sen de beni sevdin mi? Sen de beni sevdin mi? Sarılı gönülden söyle. Sen de beni sevdin mi? Sen de beni sevdin mi?
Görünen o ki Bu ilk devrenin son pozisyonuydu.
Sarıl gönülden söyle.
Evet, devre arasına bir sıfırlık skorla giriyoruz. Oyuncular soyunma odalarına giderken akıcı bir futbol izlesek de skora yansıyan yalnızca bir pozisyon oldu. Önümüzde hala heyecan dolu dakikalar yaşayacağımız bir ikinci yarı var.
İlk yarıda oynadıkları bu güzel futbol taraftarlardan büyük beğeni topladı. İkinci yarıda da bu etkili oyunu sürdürmeye çalışacaklardır diye düşünüyorum.
Fenerbahçe devreyi bir sıfırlık üstünlükle kapattığı için memnun. Karşılaşmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Messi! Topu geri almak için acele bir fırsat daha.
O dere yüreğime hüzün katay gece. O dere yüreğime, o dere yüreğime hüzün katay gece.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Sen de beni sevdin mi? Sen de beni sevdin mi?
Mbappe.
Seven eder mi böyle?
Griezmann! Etkileyici bir gol.
Sen de beni sevdin mi?
Fark iki oldu. Dahası da gelecek gibi görünüyor.
Sen de beni sevdin mi? Seven eder mi böyle?
Bitiriş tekniği şahane. Yerden oynamaya özen gösterdi.
Fenerbahçe skoru iki sıfır yapmayı başardı. İyi durumdalar.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip, yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak ya da karşılaşmaya son noktayı koyacak. Birinden birini başaracaklarına inanıyorum.
Akanji.
Atılan gol rahatlatmış olsa da şimdi işin daha zor kısmı başlıyor. Bu golle yetinmemeliler. Daha fazlası için bastırmaları lazım.
Diğer yöne bakıyor. Valverde.
Sen de beni sevdin mi?
Kimmi mücadeleden galip ayrılıyor.
Sen de beni sevdin mi? Sevenler ayrı durmaz.
Ve top boşta, arkası gelecek mi?
Sen de beni sevdin mi?
Başarısız bir deneme.
Ah be! Ne fırsat ama!
Sen de beni sevdin mi?
Ne fırsat ama!
Sevenler ayrı durmaz. Sen de beni sevdin mi? Sen de beni sevdin mi? Sevenler ayrı durmaz.
Sen de beni sevdin mi?
Messi ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor.
Sen de beni sevdin mi? Sevenler ayrı durmaz. Sen de beni sevdin mi? Sen de beni sevdin mi? Sevenler ayrı durmaz.
Fagioli. Mbappe müthiş koştu. Neymar ve top ortada. Griezmann. Hepimiz üç sıfır oldu sandık.
Golü bulamamak epey can sıkıcı olmuştur. Karşı takımın kaderini mühürleme şansları vardı.
Vites yükseltiyor
Sarar ayazı gül kokusu, nedir ki derdin senin?
ve topu uzaklaştırmayı başarıyor.
O cilve nazı gözün diline gider bak aklım benim.
Maçın sonuna yaklaşırken iki farklı öndeler. Rakibini geçmeyi başardı. Hemen müdahale etti.
Sarar ayazı gül kokusu, nedir ki derdin senin?
Hatsuse uzaklaştırıyor.
O cilve nazı gözün diline gider bak aklım benim.
Fagioli. Mikel Oyarzabal.
Gider bak aklım benim.
Mikel Oyarzabal.
Gelip de geçme gönül kapımdan,
Robertson.
Two added minutes has been indicated.
yürek bunarda açar.
Jimenez ön sezilerini devreye sokuyor.
Deşip de girme göğsününe, içime sevda kaçar.
Mikel Oyarzabal hızla ilerliyor.
Gelip de geçme gönül kapımdan, yürek bunarda açar.
Ve maç bitti. Harika bir performanstı. İki takım da kazanmak için elinden geleni yaptı ama takımlardan biri diğerinden kesinlikle daha iyi bir oyun oynadı.
Deşip de girme göğsününe, içime sevda kaçar.
Messi maçın adamı ödülünü alıyor.
İçime sevda
Kimse
Please join me in
kaçar.
için sürpriz olmadı tabii.
wishing all the best for members of our fan club celebrating their wedding
Peki bugünkü maçla ilgili ne söyleyebilirsin?
İki takım arasında bir kalite farkının olduğunu biliyor.
anniversary today.